Selam arkadaşlar. Bugün sizlere Apple'ın en sonki iPhone 12 modeli ile ilgili yapmış olduğu işte kutu içeriğindeki küçülmeye gidişi, gerçekten çevreyi ne kadar düşünüyorlar, ne kadar iyi niyetliler, aslında size onu göstermek istiyorum. Yani bu şaibeli bir durum aslında ama yorumu size bırakıyor olacağım zaten. Şu anda elimde ofisimdeyim. Ofisteyim daha doğrusu. Elimde iPhone 11 bir tane kutusu. Hatta içi falan da şöyle mevcut. Şöyle bir tane MacBookPro var yeni serisinden. Şöyle özellikler nerede? Heh. Şurada işte netleme sıkıntısı kanser ediyor insanı gerçekten. Şöyle 13 inçlik bilmem ne özellikler falan geçiyorum. Bu benim. Bu da benim kendi kullandığım MacBookAir kutusu. Biz zaten şirket olarak Apple ürünlerini kullanıyoruz. Şöyle öncelikle MacBook'un şöyle bir kutusunu göstermek istiyorum sizlere. Yani biraz beklettim, kusura bakmayın. Şimdi bakın arkadaşlar. Şöyle kutunun inceliğini falan göstereyim. Şu şekilde. Yani bayağı da kalın. Gerçekten şöyle içinde dünya kadar plastik şey var. Şöyle çıkartmaya çalışayım. Şöyle şu şekilde görüyorsunuz altını bilmem ne. Ya gerçekten şu mesela şu çöp, anladınız mı? Bu bir plastik ve çöp boşa gidiyor. Şu kartonlar, şunlar. Ayrıca da şu süngerli falan, tamam koruyucu bilmem ne. Eyvallah. Hepsi iyi güzel. Şuna bakın yani hani kutudan tasarruf eden, yani doğaya, çevreye bilmem neye, ağaca madem ki iyi niyetliler, şu bir kere çöp boşta duruyor. Hatta şöyle göstereyim ya size. <laughs> Yani şurada dünya kadar Apple ürünleri var. Hatta daha bir bu kadar da atılmışları falan var. Şöyle göstereyim. Şimdi bu bir Air'ın kutusuydu. Bunu gösterdim. Asıl zaten bomba şu. Madem Apple o kadar iyi niyetli, madem hani amacınız doğaya, çevreyi korumak, hani daha fazla, daha az sirkülasyon sağlamak. Şöyle bir şey de var. Kutuyu açamadım, kusura bakmayın. Şöyle kutu o kadar şey ki, sert ki bu arada. Heh. Şimdi aradaki farka bakın. Ha, bu neredeyse şeyle Air'la iki katına çıkmış. Şöyle kalınlık farkını şu şekilde görebilirsiniz. Bu Air'ın, şu anki Air'ın kutusu. Kapağı daha doğrusu. Bu da Pro'nun.
Ha, bildiğin tahta gibi, anladın mı? Yani şu anda çıkan ses bile hani gayet, gayet şey. Yani ne kadar samimiler kutu çevre konusunda, hani iki tane en basiti şöyle. Ha bakın şu mesela. Bu bir plastik, petrol kaynağı bilmem ne, doğaya, çevreye zarar. Ayrıca bu da kartonumsu bir plastik materyale dönüştürmüşler. Yeni kutuda çıkmıyor, biraz şey sıkıntılı. Abi kutunun kalınlığına bakın. Harcanan karton bilmem ne şeyler, bunlar aslında baktığınız zaman tam net çekebildim mi bilmiyorum da. Şöyle kutunun şeyi bu işte. Etiketi bilmem nesi. Kalınlığı zaten siz de görüyorsunuz. Şunları şöyle koyayım geri yerine. Boş ıvır zıvır şey işte. Plastik. İlk açılışta gelen şeyi. Şu da kapağı. Kapağını tekrardan göstereyim. Kalınlık bu. Yani ne kadar mantıklı hamle yaptılar. Yoksa yersen mi yerseniz mi artık işte. Apple'ın biraz taktikleri bir şeyler yani. Baktığınız zaman şu da Air'ınkiydi. Evet. Ha, mesela bu da geçen senenin modeli. Bu da aynı şekilde. Bu 11'in normal düz default 11 siyah. Bu da yani bayağı bildiğin tahta gibi böyle hayvan gibi karton işte, şurada köşede koruyucusu var falan. Şu içinden çıkan zımbırtı. Bunlar hep çöp. Kim kullanıyor bilmiyorum zaten. Bunları ne yapıyorlar? Hadi sticker falan çıkıyordu, bir şeyler çıkıyordu. Ne kadar kullanılıyor, bakılıyor, okuluyor, okunuyor belli değil. Çöp. Bu dış şeyinin bir jelatini çıkıyordu zaten, o da şey. Şu kablo ıvır zıvır. Şunu da şöyle koyayım. Ya bakın bu şu anda başlı başına çöp, anladınız mı? Yani koruyucu için kullanmıyorsan eğer, telefonunu saklamak için kullanmıyorsan, heh. Ha, tahtamsı, içi karton, içi plastik şey. Ha, sen bunlara bu kadar önem veriyorsan, bu kadar çevreye önem veriyorsan zaten yıllarca niye yapmadın? Boş kutular, ıvır kıvırları niye yapmadın da şimdiye gidiyorsun? 3 kuruşluk şarj aleti. Belki ülkemizde pahalı ama yurt dışında birim olarak baktığın zaman çok daha basit yani. Hikaye. Yani ne bileyim, bana biraz saçma geliyor arkadaşlar yapılan şey. Çevreydi bilmem neydi falan. Bunlar hep fake yani. Yorumları size bırakıyorum. Böyle bir video çekmek istedim. Umarım biraz kutu açılışından dolayı sallandı etti falan. Ama umarım beğenmişsinizdir. Yorum sizde.